Selamünaleyküm arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir günden kucak dolusu sevgiler. Terliklerim şekil, önümden çekil. <laughs> Biri siyah, biri mavidir ha. Vallahi arkadaşlar. Sevgili dostlarım, bugün ne yapacağız? Ee, uzun bir süredir e, eşhanelerimizin temizliğini yapmıyoruz. Sizlerle beraber eşhane temizliklerini yapacağız. Biraz yorucu geçecek farkındayım ama evlatlarımıza değer. Fazla beklettirmek istemiyorum. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Cansınız ciğersiniz. Hadi geçelim. Şekilde de gördüğünüz gibi gazetelerimiz, çöp kovamız ve eşhanelerimiz. Şimdi ne yapıyoruz? Sıra temizlik zamanı. Hadi geçelim. Nereden başlayalım? Şu ortalardan başlayalım. Evet. Sistemi gördüğünüz gibi arkadaşlar. Sistem bu. Biraz altlarımız dolmuş maalesef ki. Çok sağlam sıçmışız. Evet. Şöyle gazetelerimizi aldık, katladık. Aldık, katladık. Maşallah bütün yemler de hiçbir şekilde bazıları altına yapışmış. Çıkarmakta zorlanıyorum şu an. Şöyle çöp kutusuna, şöyle çöp kutusuna, şöyle çöp kutusuna. Şunu da alalım. Bu arada yeni gelen beyaz fitilliye bir talip var arkadaşlar Suriye'den. Bilmiyorum verelim mi vermeyelim mi? Düşüncelerinize ihtiyacım var. Yorumda belirtirseniz sevinirim. Şimdi sıra ikinci sisteme geçiyor. Gazetenizi alıyorsunuz. Hop. Ölçümü yap. Katlamayı yap. Vur. Yerleştir.
Orası tamam. Kolay ve basit. Yöntem çok güzel. Bu bitti. İkinci eşhanemize geçiyorum. İkinci diyorum, üçüncü eşhanemiz. Burası da tamamdır. Son üstteki kaldı. Evet, şurası da tamam. Hava sıcak. Kuşlarınızın altlarını temiz tutmaya çalışın arkadaşlar. Ne kadar temiz olursa o kadar iyidir. Bilginiz olsun. Yerleşime göre. Gördüğünüz gibi bir, iki, üç, dört tane eşhaneyi yaklaşık bir dakika süre içerisinde yaptım. Geri kalanı hızlı çekime alıyorum. Hadi bakalım. Çok şükür bitti arkadaşlar. Şöyle bir kova çöp çıktı. Kuşlarımızın altı tertemiz oldu. Gördüğünüz gibi temizliklerini yaptık. Paklandılar, temizlendiler. Şimdi sıra dışarıya çıkmalar. Güzel. On numara oldu. Bir orası kalmış. Orayı da şimdi temizleyeceğim. Devam edeceğiz.
Şuraya yere dökülen mısırlar vardı. Onları da oraya attım. Ya cicikleri bırakmamışım, unutmuş. Gel. Şu kralın veliahtını da bırakayım da o da aralarına adapte olsun. Gel. Onu uçuracağım Allah'ın izniyle. Uçacak. Bunlar da birbirini kovalayıp duruyor ama daha bir yumurta belirtisi yok. Hala yumurtlamadılar. Bakalım ne olacak. Alayla beyaz dün yere yumurtlamış arkadaşlar. Onun bilgisini de vereyim. Ama ben yumurtayı çektim çünkü yumurta ya küçük eniştenindi ya da Herkül'ündü. Karışım bir şey olmuş. Kırık bir şey çıktı, çıkacaktı. Ben de yumurtayı kırdım, dedim yeniden düzgün bir şekilde beyaz ve alıdan çıksın yumurta.
Yani yumurtayı aldım altlarından. Siz hak ediyorsunuz oğlum. Vallahi hak ediyorsunuz, billahi hak ediyorsunuz. Dün bana ızdırap çektirdi bu arkadaşlar. Bana ızdırap çektirdi, bak size o kadar söylüyorum. <clears throat> Ne yapıyorsun kızım orada? Yo, ne yapıyorsun orada? Hayırdır? Çık tamam, çık çık çık, açayım sana, gel. Gel hadi gel. Gel hadi geç. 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 Hadi. Aferin. Yumurta yumurta yok. Ne diye oraya geçiyorum ben anlamadım. Şimdi bizim ala bir tane yumurta yaptı ama ikinci yumurtayı daha bırakmadı. Ya niye böyle geç kaldı? Ha? Siz ne yapıyorsunuz? Johnny hiç bırakmıyorsun oğlum. Hiç bırakmıyorsun dışarı çıksın yemek memek yesin. Nedir bu dişinin sizden çektiği? Diğer Johnny de aynıydı. Sen de aynısın oğlum. Serseri. İstanbul'da yavru durgun ha. Yoksa bakayım. Sanki kurtla kışı sertleşmiş gibi duruyor. Diğer yavruya bakayım. Onda durum nedir? Bismillah. O minik, o minik, o minik. Oğlum sen niye dışarı çıkıyorsun ki? Abiyle ananın yanında dursana. Ama sen gözün yine çapaklanmış ha. Birazdan temizleyeyim senin gözünü de. Onun gözü sürekli böyle çapaklanıyor, ben anlamadım ya. Sağlığı da gayet yerinde. Herhangi bir sıkıntı da yok. Şu ufak ciciklere bakalım, onlarda durum nedir? Maşallah benim kızıma. Maşallah benim kızıma. Bakayım kafası iyileşmiş mi? İyi, çok şükür, çok şükür kafa mafa iyileşmiş yavrum. Şunda durum nedir? O da ama kimin yavrusu belli değil. Arap olmayabilir. Olabilir de olmayabilir de. Bakalım. Sevgili dostlarım, yavaş yavaş videoyu bitiriyorum. Yorucu bir gündü. Cansınız, ciğersiniz. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.